Tam şu an Anisa sana Viltrum'un burayı nasıl bir ütopyaya dönüştüreceğini söylerdi. Bunu durdurmanın aptalca olduğunu, bunun korumaya çalıştığın insanlara yardım edeceğini söylerdi. Ben sana böyle bir şey söylemeyeceğim. İşin doğrusu ben karşılık vermeni istiyorum. Ben Viltrum İmparatorluğu'nu genişletmek istediğim için burada değilim. Ben bir inanışa veya diğerine inandığım veya onurlu bir görev yaptığımı düşündüğüm için de burada değilim. Buradayım çünkü bundan zevk alıyorum. Viltrumite'ların sayısının fazlasıyla az olduğu ve geride sadece güçlülerin kaldığı bu sistemde bile o Viltrumite'ları korkutan, varlığıyla bile insanı ürküten Conquest bulunduğu her yerde tam bir tehlikeydi. Zamanında Nolan'ın da anlattığı Scourge virüsü olaylarından sağ çıkan ama tabii ki sonrasında etkilerinden dolayı Rognar'larla girdiği savaşta kolunu ve gözünü kaybeden Conquest, yaşanan her şeye rağmen belki de en tehlikeli Viltrumite'tı. Kendi etrafındaki Viltrumite'lar tarafından bile deli kabul edilen bu adam tam bir iş adamı. Tabii ki eğer işi gidip bir yerleri yok etmek veya birileriyle savaşıp onları öldürmekse. Çizgi romanda Invincible War'un hemen sonrasında ortaya çıkması da duruma yardımcı olmuyordu kesinlikle. Eve komada, Mark'ın kafa zaten gidik, şehir harabe olmuş, kahramanlar artık ne yapacağını şaşırmış, sonra gökyüzüne bir bakıyorsunuz, karşınızda bu adam sizi işe çağırıyor. Viltrumite'lar Mark'ın direndiğini bildikleri için özellikle Conquest'i göndermişler. Nolan'ın da Alan'a anlattığı gibi geride kalan az sayıda Viltrumite'ı tehlikeye atmamak için aralarından en güçlülerinden birini gönderdiler. Mark da zaten çok kafa kırmalık bir haldeydi. O yüzden bir kavga kaçınılmazdı. Kavga da kavga. Bu noktada serideki belki de en büyük kavgaya tanıklık etmemiz bir yana, Invincible War gibi bir şeyden daha yeni çıkmışken bunu görmek bayağı büyük bir olaydı. Ve Conquest'in Mark'a karşı ciddi bir üstünlüğü olması da cabası. Ama Conquest'in ciddi bir sorunu var ki bu işten çok zevk alıyor. Sizlere videonun başında kendisinden de bir alıntı yaptım zaten ama bunu cidden hareketleriyle fazlasıyla belli ediyor zaten. Başka bir Viltrumite olsa Mark'ı olabildiğince hızlı öldürüp veya yakalayıp gezegeni alabilirdi. Conquest ise güzel bir rakip bulmanın heyecanıyla kavgayı olabildiğince uzatmaya çalışıyor. LoL oynarken sırf kazanıyor diye Nexus'a saldırmayan o Yasuo main gibi. Eminim gözünüzde canlanmıştır. Mark durup konuşmak istediğinde bile duracağımı mı sandın cidden? İnanılmaz eğleniyorum. Niye pes etmene izin verip de bunu bırakayım ki? Falan demesiyle ister istemez korkutuyordu. En tehlikeli dememin sebebi de aslında o. Yani en güçlü değil, daha güçlü biri var evet. Ama hem güçlü hem de oturup anlaşamayacağınız biri bu. Yani en güçlüyle anlaşabilirsiniz açıkçası. Sonradan tabii olaylar haberleri de düşmeye başlayınca olaya Oliver da dahil oluyor. Hatta Cecil Reanimen'leri kullanmak istiyor. Şeytani Marklar videosunda Reanimen'lere dönüştürüldüklerinden bahsetmiştim ama D.A. Sinclair derilerinin çok sert olmasından dolayı daha henüz onları hazırlayamamış.
Hatta bu olayları görünce tabii ki olaylar haberlere düşüyor. Eve de dahil oluyor. Ama nafile. Sinirli bir Viltrumite birazcık fazla geldi burada Eve'e ve bu kavga Eve için biraz fazla sert kaçtı. Conquest'in önce tüm bariyerlerini kırması, sonra da Eve'in kelimenin tam anlamıyla içinden geçmesiyle olaylar bir anda çok daha ciddi bir hal aldı. Bunu şimdi yapmalıyım. Bir daha bu şansı ne zaman yakalarım bilmiyorum. Sana teşekkür etmek istiyorum Mark Grayson. Cidden, kalbimin derinliklerinden. Nadiren kontrolden çıkabilecek şansı buluyorum ve kontrolden çıkmak derken buradaki gibi yani. Normalde görevlerimde çok fazla parametre olur. Onu yok etme, bunu hayatta bırak falan. Ama burada değil, bu gezegende değil. Sebebi her neyse artık ve ne yalan söyleyeyim umurumda da değil. Bana gezegenin kontrolünü ele geçir dediler. Ne olursa olsun kontrolü ele geçir. Bizi sinirlendirmek için ne yaptıysan teşekkürler. Bu cidden eğlenceliydi. Evet, bu adam tam bir zır deli. Ve sonrasında kavgaları devam ederken Mark'ın da artık kendisini salması ve tam gücünü kullanmasını görebildik. Babasının zamanında bahsettiği kontrolü bırakmayı sonunda başardı. Ama işin daha garip tarafı Eve'in güçlerini kullanıp dirilmesi ve Conquest'in vücudunu yakacak bir enerji göndermesiydi. Mark zaten ona dalıyorken Eve'in de yandan gelmesi ve o çıplak hali... Evet, burada bir şeyler oluyor. Conquest'in derisini yakıp sonra bayılması Mark'ın hem dikkatini dağıtıp hem de savaşın avantajını ona verdi. Ve her ne kadar eli kırılsa da sorunları kafasıyla çözmeyi bilen Mark yapılabilecek en mantıklı şeyi yapıp kafa ata ata Conquest'in içinden geçti. O olaydan sonra ortamdaki en garip şey yerde çıplak yatan Eve ve onu görünce şaşıran kahramanlardı. Evet Cecil, biz de böyle tepki verdik. Haklısın. O kısmı merak edenler veya tam anlamayanlar için Eve'in animasyonunda da belirtiliyordu gerçi ama Eve ölüm kalım meselelerinde kafasına yerleştiren kontrolden kurtulup organik maddeleri de kontrol edebiliyor. Burada da olan tam olarak bu. Ve tabii ki normalde suratı şu hale geldikten sonra Conquest'in işi de burada bitti dememi beklersiniz. Ama videonun uzunluğundan durumun bu olmadığı bence belli oluyordur. Cecil tabii ki elinde böyle bir Viltrumite varken onu öylece bırakamazdı. Conquest'in vücudunun bir kopyasını yapıp onu Mark'a ölü diye gösterdikten sonra gerçek vücudu saklayıp üzerine bilmem kaç yüz tonluk bir hapishane yapıyor. Ve ondan sonra aslında ortalama bir 10 sayı falan ortalarda olmuyor Conquest. Ta ki Viltrumite War'a kadar, ama arada Invincible Returns'e bakarsak Conquest'te ne olduğunu görebiliriz. İyileştikten sonra Mark'ın onu öldürmediğini fark edip hapishaneden tak diye kaçmasıyla doğal olarak Cecil da o hay anana bakışını atıyor ve yani durumu anlamak çok daha zor değil.
Tabii ki Invincible Returns kısmında ise Thragg'in yanına gidince hem Thragg'in ne kadar korkutucu olduğunu görüyoruz hem de Viltrumite War'a hazırlık oluyor. Orada da savaşacaklar malum ve o savaş çok daha sert olacak. Ayrıca bilmiyorum, Thragg'le alakalı bir video vesaire yapmamı da isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani bakıyorum Invincible seviyorsunuz. O yüzden bir süre Invincible'dan devam edebiliriz. Thragg'den emri aldıktan sonra Nolan, Oliver ve Mark'ı yarı yolda yakalamayı amaçlayan Conquest, Luke'un ve isimsiz başka bir Viltrumite bizimkilere saldırınca Invincible'ın şaşırması bir yana korkması da fazlasıyla doğaldı. Oliver her ne kadar babasını gururlandırsa da ne yazık ki bu savaştaki zayıf halkaydı ve Conquest de bunun farkında. Oliver nefessizlikten gezegene inince arkasında Conquest ve Mark da gitti tabii ki ve bu son savaşları olacaktı. Yere hızlı bir iniş yapmalarından sonra Mark Conquest'i boğmaya çalışınca Conquest elinden geleni yaptı. Uzaya uçup oradan dağlara dalmak, Mark'ın karnını deşmek ve işte yani onu dövmeye çalışmak gibi gibi. Ama günün sonunda Mark tüm gücünü buna kullandı ve yani bırakmaya niyeti yoktu. Bu da Conquest'in sonuydu. Gelecek Viltrumite kralı tarafından boğularak öldürülmek. Kesinlikle kolay bir savaş değildi. Temiz hiç değildi. Ama her şeye rağmen kazanan Mark'tı. Her ne kadar çok kazanmış gibi durmasa da. Sonrasında Nolan'ın Oliver'a onu anlattığını ve onun cesedini gömmeye karar verdiğini de görebiliyoruz. Her ne kadar Nolan çoktan onları bırakmış ve yollarından sapmış olsa da bu adama kesinlikle çok saygısı vardı ve hatta kendinden daha iyi bir adam olarak görüyordu onu. Ha bu saygıyı ona herkes göstermiyordu, o ayrı. Craig ondan direkt olarak deli oç diye falan bahsediyor. Hani durum o kadar kötü ki haksız da sayılmaz. Deli kısmı için en azından. Adam sevdiği şeyi yaparken öldü. İleride Mohawk Mark'ın evrenine gittiğimizde ise aslında Conquest'in kendi inanışlarını destekleyen İmparator bir Mark'ın altında ne kadar iyi çalışabileceğini görüyoruz. Psikopat ama liderinden korkmayı ve o lidere itaat etmeyi bilen bir psikopat ilginç bir şekilde. Ama Conquest'in durumu genel olarak bu. Yani tabii ki karaktere bakıldığında ve hype'ı düşünüldüğünde insan çok daha uzun bir hikayesi olur diye düşünüyor. Ama yani Invincible'da bu tarz hikayeler ve bu tarz karakterler çok daha hızlı ilerliyor. Tabii ki kendisi hakkında fikirlerinizi ve öğrenmeyi istediğiniz diğer karakterleri, diğer olayları, diğer bilmiyorum artık hikayeleri mi dersiniz? Onları yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve genel olarak feedback'inizi görmeyi çok seviyorum. Ama o zamana dek benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve tabii ki seviliyorsunuz.